Allah'a hamdolsun ve milletimizin ferasetinden dolayı bu millete helal olsun. 7 Haziran'da bir takım şeyler sayıldı biraz önce. Bombaların patladığı, işte sözde adaletsiz davranılan bir şekilde bir seçime gidildi. Birilerinin ifadesiyle. Millet feraset içerisinde bir karar verdi. Ve amasız, ancaksız, lakinsiz bir şekilde biz bu milletin kararını başımızın tacı yaptık. Milletin kararına saygı gösterdik. Aynı millet aradan geçen 5 aylık süre içerisinde 1 Kasım'da tekrar sandığa gitti ve çok büyük bir feraset göstererek Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tek başına iktidara getirdi. Bu millet her şeyi çok güzel bir şekilde görüyor. Biraz önce saymış olduğunuz konularla ilgili olarak Kartal'da yapılan eleştirilerde sandık vardı geçen sene. Sandığa gittik ve sandıkta millet Kartal Belediyesi ile ilgili bir söz söyledi ve son sözü verdi diyorsunuz. Arkasından bahsetmiş olduğunuz eleştirilerle ilgili aynı tutumu sergilemenizi bekleriz herhalde sizden. Millet sandığa gitti ve sizin bahsetmiş olduğunuz gibi herkese eşit, bu geminin dümenine geçip bu gemiyi çok geniş bir şekilde götürebilecek bir ufka sahip olan AK Parti'nin arkasında durdu. Dolayısıyla milletin kararına saygılı olmak, artık yeni şeyler söylemek lazım. Dünün sözlerini tekrar etmemek lazım. Bugün iktidara muhalefetin ödev verme günü değildir. İktidara ödevi millet vermiştir sandıkta. Muhalefete de çok geniş, çok güzel bir mesaj vermiştir. Bunu hatırladığınız için teşekkür ediyorum. Kartal'da kendi grubunuzun bir grup başkan vekili olarak odası varken adaletten bahsetmeniz de hakikaten herhalde bir trajedi olsa gerek. Adaleti buradan başlayacağız sağlamaya. Biraz önce bahsetmiş olduğunuz işte TRT, şu bu vesaire, her şey milletin karşısında oldu. Millet sandıkta son sözünü söyledi. Ben amasız, ancaksız, lakinsiz bir şekilde eski Kartal Belediye Başkan Yardımcımız Ömer Fethi Gürer'i tebrik ediyorum. Hayırlı çalışmalar yapmasını temenni ediyorum. Beklerdim ki aynı şekilde ama ancak lakin olmadan siz de bu başarıyı, işte hava soğuktu, ne denildi? Şöyle bir bakalım tekrar.
Terör, işte havuz medyası, TRT, işte hava soğuktu, saatler bir hafta önce geri alındı. Bahanelerin arkasına sığınmamak lazım. Herkesin milletin kararına çok güzel bir şekilde saygı göstermesi lazım. Ben meclis başkan vekilimizden de beklerdim ki Ömer Fethi Bey'i nasıl tebrik ediyorsa burada aynı şekilde Adalet ve Kalkınma Partisi'nde tebrik etmesi gerekir. Çünkü burada büyük bir grup var. Kartal'da 131 bin insanın reyini almış bir parti var. Adalet burada olur. Önce uzun ismi Adalet ve Kalkınma Partisi, kısa ismi AK Parti'dir. İşte bunu rakibinizin ismini bilmediğiniz
Bir kez daha olursa seyircileri dışarı çıkaracağım.
bu demokratik tavırdan dolayı da teşekkür ederim.
Burası Kartal Stadı değil beyler.
Peki iç müdahale var. Ona ne
Alkış yok. Lütfen. Alkış yok.
Kartal Belediye Başkanımız
Bir kere müsamaha.
Mart seçimlerinin arkasından burada konuşma yaparken seyirciler orada alkışladığında Meclis Grup Başkan Vekili çıtını çıkarmamıştı.
Bir kere müsamaha.
Bugün de bu milleti dinlemek zorundasınız. Seyircilerimiz lütfen, ben sizden istirham ediyorum. Evet,
Israr etmeyi düşünüyor musunuz arkadaşlar?
belediye meclisimizde alkış olmaz.
Size söylüyorum.
Alkış nedir ki ya?
Size söylüyorum.
Alkış nedir? Bir tepki şekli.
Burası şov yapma yeri değil.
Sayın Başkan, lütfen Kartal halkıyla
Ben çok net söylüyorum.
konuşurken sözlerinize dikkat edin.
Evet, burada alkışlamak diye bir şey yok. Bunu ben herkese söylüyorum.
Bakın ben de seyircilerimize istirham ediyorum.
Herkese söylüyorum. Yok öyle şey. Yok öyle şey.
Seyircilerimize istirham ediyorum. Evet, belediye meclisinde alkış olmaz.
Yok öyle şey.
Niye böyle geriliyorlar ki? Yani Tuncay Bey niye geriliyor ki bu kadar?
Arkadaşlar, büyük bir vakar içerisinde kıymetli Kartallılar, hangi partiden olursanız olun, başımızın tacısınız. İşte biz size bu şekilde bakıyoruz. Size bu şekilde bakmaya devam edeceğiz. Hangi partiden olursanız olun. Evet, belediye meclisinde alkış olmaz. Siz gerekeni belki alkışlarla burada göstermezsiniz ama sandıkta gerekeni yaparsınız. Siz milletsiniz. Ama millete kimsenin şov yapmasını istemeye de hakkı ve haddi de yoktur. Lütfen eşit olacaksınız. Adil olacaksınız. Kendi seçmeniniz burada alkışladığında göstermiş olduğunuz tepkiyi göstereceksiniz.
Aynı tavrı gösteriyorum.
Şov yapıyor kelimesini ben sizden duymadım.
Siz aynı tavrı gösteriyorum.
Lütfen.
Aynı tavrı gösteriyorum.
Siz zaten başta gelirken Sayın Başkan, Ömer Fethi Bey'i tebrik ederken ki göstermiş olduğunuz adalet ve AK Parti ile ilgili adaletinizi gördüm.
Yok. Ömer Fethi Bey Kartal'ın çalışanı olduğu için özellik taşımaktadır.
Sonra Taner Bey, AK Parti'de Kartal'da 131 bin oy almış bir partidir.
O yüzden efendim.
Tamam, tebrik ettik işte. Yani gurur verici.
Ben size bir şey demiyorum. Gelelim Taner Bey'e. İsmimizi sordunuz ya. Rakibinizin ismini ilk önce öğreneceksiniz. Öğrenmediğiniz zaman
Ya Türkçe'de bir problem var o zaman yani. Adalet ve Kalkınma Partisi dendiği zaman abi olmaz, o yüzden yani.
sonuçlar sandıkta farklı çıkar. Önce rakibinizin AKP değil AK Parti olduğunu öğreneceksiniz.
Kalkınması AKP kızıyorsun. Ama değil işte, Türkçeyi öğreneceksin o zaman.
Ve ondan sonra sandığa gideceksiniz.
Türkçe öğreneceksin o zaman.
Yoksa sandıkta millet gerekeni verir. Bizim bugün söyleyeceğimiz sözler şudur ki hiç kimse endişe etmesin. Bizim için kaybeden yoktur bu seçimde. Bizim için kazanan vardır, Türkiye kazanmıştır.
HDP'li CHP diyordu.
Her partide, hangi parti olursa olsun oy veren bütün seçmenin tercihi tarafı bizim başımızın tacıdır.
Ona bakarsın.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmen de, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren seçmen de, HDP'ye oy veren seçmen ve diğer partilere oy veren seçmenin iradesi de bizim başımızın tacıdır. Türkiye kaybetmemiştir, hiç kimse kaybetmemiştir. Türkiye kazanmıştır bu seçimle beraber. Bizim için öteki olan kimse yoktur. Bizim için herkes artık hükümet olan bir parti olarak herkes eşittir. Biz bu memleketi adalet içerisinde ismimizdeki gibi yönetmeye devam edeceğiz. Kollarımız kocaman bir şekilde açık. Bütün halkımızı kucaklıyoruz bu noktada. Cumhuriyet Halk Partisi'nden 7 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, HDP'ye veya diğer partilere oy verip de 1 Kasım'da bizi tercih eden bütün seçmenlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Her bir oy emanettir. Milletin iradesidir. Bu emanetlerine sonuna kadar inşallah AK Parti olarak sahip çıkacağız. Teşekkür ediyorum.